Kainatın aynasıyım madem ki ben bir insanım. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insanım. Hakkın varlık deryasıyım madem ki ben bir insanım. İnsan hakta, hak insanda, insan hakta, hak insanda, arıyorsan bak insanda. Hiç eksiklik yok insanda madem ki ben bir insanım. Hiç eksiklik yok insanda madem ki ben bir insanım.
Bölüm sekiz Örgütlülük Derecesi. Bu bölüm soruların kırk birden kırk yediye kadar olanlarını kapsamaktadır. Soru kırk bir bir. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş üç kişi yanıt verdi. Bu soru kadınlarla ilgili olarak soruldu. Soru beş şıktan oluşuyor. Her şıktaki soruya toplam katılımcılar tarafından verilen cevaplarla birlikte kadın ve erkekler tarafından verilen cevaplar da karşılaştırma olanağı sağlamak amacıyla ayrıca verildi. Daha önce belirttiğimiz gibi kadın ve erkekler ankete yüzde ellilik bir oranla eşit şekilde katılmışlardı. Bu eşit orandaki katılım bize oransal karşılaştırma yanında sağlıklı sayısal karşılaştırma fırsatı da vermektedir. Alevi kadınları Berlin Alevi kurumlarında teşvik görüyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir.
Hayır, genel yanıtlar yüzde on iki, erkekler yüzde dokuz, kadınlar yüzde on iki. Kısmen genel cevaplar yüzde otuz, erkekler yüzde otuz bir, kadınlar yüzde otuz bir. Evet, genel yüzde yirmi sekiz, erkekler yüzde yirmi dokuz, kadınlar yüzde yirmi yedi. Bilmiyorum, genel yüzde otuz, erkekler yüzde otuz bir, kadınlar yüzde otuz. Bu soruya bilmiyorum diye yanıt veren katılımcıların muhtemelen herhangi bir Alevi kurumuna üye olmadıkları ihtimalinden söz edilebilir. Soru kırk bir iki. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş üç kişi yanıt verdi. Alevi kadınları Berlin Alevi kurumlarında yeterli sayıda temsil ediliyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Hayır, genel yüzde on, erkekler yüzde sekiz, kadınlar yüzde on bir. Kısmen, genel yüzde otuz bir, erkekler yüzde otuz üç, kadınlar yüzde yirmi dokuz. Evet, genel yüzde otuz beş, erkekler yüzde otuz beş, kadınlar yüzde otuz beş. Bilmiyorum, genel yüzde yirmi dört, erkekler yüzde yirmi dört, kadınlar yüzde yirmi beş. Bu soruya bilmiyorum diye yanıt veren katılımcıların muhtemelen herhangi bir Alevi kurumuna üye olmadıkları ihtimalinden söz edilebilir. kırk bir üç. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş üç kişi yanıt verdi. Berlin'de analar inançsal ritüelleri yürütüyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Hayır, genel yüzde yirmi sekiz, erkekler yüzde yirmi beş, kadınlar yüzde otuz. Kısmen, genel yüzde on dokuz, erkekler yüzde yirmi iki, kadınlar yüzde on altı. Evet, genel yüzde on, erkekler yüzde on, kadınlar yüzde on bir. Bilmiyorum, genel yüzde kırk iki, erkekler yüzde kırk üç, kadınlar yüzde kırk üç.
Bu soruya bilmiyorum diye yanıt veren katılımcıların muhtemelen herhangi bir Alevi kurumuna üye olmadıkları ihtimalinden söz edilebilir. kırk bir dört. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş üç kişi yanıt verdi. Alevi kadınlar aile içi şiddet görüyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Hayır, genel yüzde on dört, erkekler yüzde on yedi, kadınlar yüzde on bir. Kısmen genel yüzde otuz, erkekler yüzde otuz bir, kadınlar yüzde yirmi dokuz. Evet, genel yüzde yirmi sekiz, erkekler yüzde yirmi iki, kadınlar yüzde otuz üç. Bilmiyorum, genel yüzde yirmi sekiz, erkekler yüzde otuz, kadınlar yüzde yirmi sekiz. Bu soruya katılımcıların sadece yüzde on dördü hayır diye yanıt vermiştir. Bu tablo bize Alevilikteki can prensibinin uygulamada fazla yaşam bulamadığını ve uygulamanın Alevi kadınının aleyhine olduğunu göstermektedir. Soru kırk bir beş. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş üç kişi yanıt verdi. Alevi kadınları Berlin'de mirasta ayrımcılığa uğruyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Hayır, genel yüzde on dokuz, erkekler yüzde yirmi bir, kadınlar yüzde on yedi. Kısmen genel yüzde yirmi beş, erkekler yüzde yirmi yedi, kadınlar yüzde yirmi dört. Evet, genel yüzde yirmi iki, erkekler yüzde on dokuz, kadınlar yüzde yirmi dört. Bilmiyorum, genel yüzde otuz üç, erkekler yüzde otuz üç, kadınlar yüzde otuz dört. Bu soruya katılımcıların sadece yüzde on dokuzu hayır diye yanıt vermiştir. Bu tabloda bize Alevilikteki eşitlik prensibinin de uygulamada fazla yaşam bulamadığını göstermektedir.
Alevi kadınlarına ilişkin sorulan beş soruda elde edilen verilere göre kadın söz konusu olduğunda Aleviliğin temel prensiplerinin pek uygulanmadığı, Alevi toplumunun da diğer toplumlarda olduğu gibi erkek egemen bir toplum olduğunun kuvvetli ipuçlarını vermektedir. Soru kırk iki bir. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış yedi kişi yanıt verdi. Bu soru on altı yirmi altı arası yaş grubundaki gençlerle ilgili olarak soruldu. Soru altı şıktan oluşuyor. Her şıktaki soruya toplam katılımcılar tarafından verilen cevaplarla birlikte gençler tarafından verilen cevaplar da oransal karşılaştırma olanağı sağlamak amacıyla ayrıca verildi. Alevi kurumlarının etkinlikleri gençlere hitap ediyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Hayır, genel yüzde on altı, gençler yüzde on bir. Kısmen, genel yüzde yirmi üç, gençler yüzde otuz bir. Evet, genel yüzde yirmi iki, gençler yüzde otuz sekiz. Bilmiyorum, genel yüzde kırk, gençler yüzde yirmi. Bu soruya bilmiyorum diye yanıt veren katılımcıların muhtemelen herhangi bir Alevi kurumuna üye olmadıkları ihtimalinde söz edilebilir. Soru kırk iki iki. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış yedi kişi yanıt verdi. Gençler Aleviliğe ilişkin sorularına tatmin edici cevaplar alabiliyorlar mı sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Hayır, genel yüzde on beş, gençler yüzde on. Kısmen, genel yüzde kırk bir, gençler yüzde otuz iki. Evet, genel yüzde yirmi bir, gençler yüzde otuz dört. Bilmiyorum, genel yüzde yirmi üç, gençler yüzde yirmi dört. Bu soruya bilmiyorum diye yanıt veren katılımcıların muhtemelen herhangi bir Alevi kurumuna üye olmadıkları ihtimalinden söz edilebilir. Soru kırk iki üç. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış yedi kişi yanıt verdi. Alevilik gençlerin ilgisini çekiyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir.
Hayır. Genel yüzde yedi, gençler yüzde dört. Kısmen, genel yüzde kırk yedi, gençler yüzde kırk beş. Evet, genel yüzde otuz iki, gençler yüzde otuz dokuz. Bilmiyorum, genel yüzde on üç, gençler yüzde on iki. Bu soruya bilmiyorum diye yanıt veren katılımcıların muhtemelen herhangi bir Alevi kurumuna üye olmadıkları ihtimalinden söz edilebilir. Soru kırk iki dört. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış yedi kişi yanıt verdi. Dilden kaynaklı sorunlar nedeniyle iletişimde zorluklar doğuyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Hayır, genel yüzde on beş, gençler yüzde yirmi dört. Kısmen, genel yüzde otuz yedi, gençler yüzde yirmi yedi. Evet, genel yüzde otuz iki, gençler yüzde yirmi dört. Bilmiyorum, genel yüzde on altı, gençler yüzde yirmi beş. Bu soruya kısmen ve evet diye yanıt veren katılımcıların toplam oranı yüzde altmış dokuzdur. Yaşlı ve genç nesil arasında Alevilik bağlamında iletişimde sorunlar yaşandığı kesin bir veri olarak ortaya çıkmaktadır. Soru kırk iki beş. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış yedi kişi yanıt verdi. Ankete on altı yirmi altı yaş grubundan dört yüz altmış dört genç katıldı. Gençler Alevi kurumlarında temsil ediliyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Hayır, genel yüzde on iki, gençler yüzde dokuz. Kısmen, genel yüzde otuz beş, gençler yüzde otuz bir. Evet, genel yüzde yirmi dört, gençler yüzde yirmi altı. Bilmiyorum, genel yüzde yirmi sekiz, gençler yüzde otuz dört. Bu soruya bilmiyorum diye yanıt veren katılımcıların muhtemelen herhangi bir Alevi kurumuna üye olmadıkları ihtimalinden söz edilebilir.
Soru kırk iki altı. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış yedi kişi yanıt verdi. Alevi kurumlarında gençlere ayrılmış özel mekanlar bulunuyor mu sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Hayır, genel yüzde on altı, gençler yüzde on yedi. Kısmen, genel yüzde yirmi üç, gençler yüzde on üç. Evet, genel yüzde yirmi iki, gençler yüzde yirmi sekiz. Bilmiyorum, genel yüzde kırk, gençler yüzde kırk iki. Bu soruya bilmiyorum diye yanıt veren katılımcıların muhtemelen herhangi bir Alevi kurumuna üye olmadıkları ihtimalinden söz edilebilir. Soru kırk üç bir. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış bir kişi yanıt verdi. Çocuğunuzu Berlin'de bir Alevi kreşine göndermek ister misiniz sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Evet, yüzde kırk beş, belki yüzde otuz iki, hayır yüzde yirmi üç. kırk üç iki. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış bir kişi yanıt verdi. Çocuğunuzu Berlin'de bir Alevi okuluna göndermek ister misiniz sorusuna verilen cevaplar şöyledir. Evet, yüzde kırk üç, belki yüzde otuz bir, hayır yüzde yirmi altı. kırk üç üç. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış bir kişi yanıt verdi. Yaşlılığınızda Berlin'de bir Alevi huzur evinde kalmak ister misiniz sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Evet, yüzde elli altı, belki yüzde otuz, hayır yüzde on dört. kırk üç dört. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış bir kişi yanıt verdi. Berlin'deki Alevi mezarlığında defnedilmek ister misiniz sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Evet, yüzde elli dört, belki yüzde otuz, hayır yüzde on altı. kırk üç beş. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış bir kişi yanıt verdi.
Berlin'de devlet radyo ve televizyon yayınlarında Aleviliğe ilişkin konular işlenmeli midir sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Evet, yüzde seksen, belki yüzde on altı, hayır yüzde dört. kırk üç altı. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış bir kişi yanıt verdi. Alevilik Berlin ders kitaplarına alınmalı mıdır sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Evet, yüzde seksen altı, belki yüzde on bir, hayır yüzde üç. kırk üç yedi. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış bir kişi yanıt verdi. Alevilik, Berlin'deki kamu kuruluşlarında sunulan inanç hizmetleri içine alınmalı mıdır? Örneğin askerlik, hastane, cezaevi vesaire sorusuna verilen yanıtlar şöyledir. Evet, yüzde yetmiş dokuz, belki yüzde on yedi, hayır yüzde dört. Soru kırk dört. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış bir kişi yanıt verdi. Bu soruya birden fazla cevap verme olanağı bulunmaktadır. Berlin Cemevi sizin için ne ifade ediyor sorusuna, ankete katılanların yüzde yetmiş yedisi cenaze taziye yeri, yüzde yetmiş biri sosyal kültürel ilişkiler mekanı, yüzde altmış yedisi inançsal ilişkiler mekanı, yüzde otuz beşi eğitim mekanı, yüzde yirmi biri de siyasi ilişkiler mekanı diye yanıtlamıştır. Soru kırk beş. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş altı kişi yanıt verdi. Bu soruya birden fazla cevap verme olanağı bulunmaktadır. Alevi erkanlarında hangi dil ya da dillerin kullanılmasını arzu edersiniz sorusuna ankete katılanların yüzde altmış altısı Türkçe, yüzde kırk biri Almanca, yüzde yirmi sekizi her dilde, yüzde yirmi altısı Kirmancki Zazaca, yüzde on dokuzu Kurmanci ve yüzde beşi de Arapça diye yanıtlamıştır. Erkan dilinin Arapça olmasını isteyen kesimin muhtemelen ankete katılan Arap Alevilerinden dolayı olduğu kuvvetli bir ihtimaldir.
Erkan dilinin Türkçe olması istemi pratik uygulamaya bakıldığında beklenen sonuç olmakla birlikte Almanca'nın ikinci sırada yer alması bir taraftan Almanya'da oluşan yeni neslin talebi olmakla birlikte çoğu kez erkanlarda kendilerini ifade edebilme imkanı bulamayan, özellikle Kirmancki Zazaca ve Kurmanci konuşan Alevilerin tepkisi olarak da düşünülebilir. Bu noktada siyasal eğilimlerin de rol oynadığı muhtemeldir. Katılımcıların hoşgörü ve çoğulculuğu öne çıkaran oranı yüzde yirmi sekizde kalmaktadır. Kirmancki Zazaca ve Kurmanci konuşan Alevilerin erkanlarda kendi dillerine de uygulama fırsatı verilmesi konusunda kesin talepleri bulunduğundan Alevi kurum ve kuruluşlarında bu konu daha uzun bir süre gündemde kalacak demektir. Soru kırk altı. Bu soruya toplam bin üç yüz yetmiş beş kişi yanıt verdi. Bu soruya birden fazla cevap verme olanağı bulunmaktadır. Berlin'de bulunan Alevi kuruluşlarında üyelikle ilgili ilişkiniz nedir sorusuna ankete katılanların yüzde otuz yedisi üyeyim, yüzde yirmi yedisi üye değilim, yüzde yirmi dördü üye değilim ama etkinliklere katılıyorum ve yüzde sekizi de üye idim diye yanıtlarken katılımcıların yüzde on biri de henüz üye değilim demek suretiyle üye olmaya niyetli olduğunu belirtmiştir. Bu tabloda dikkatleri üzerine çeken veri birinci sırada yer alan üyeyim cevabıdır. Bu veriyi iki şekilde değerlendirmek olanaklıdır. Birincisi, Berlin'de yaşayan Alevilerin henüz yeterli sayıda örgütlü olmadığı verisidir. İkincisi ise bu verinin araştırmaya sunduğu olumlu katkıdır. Çünkü işin doğası gereği örgütsel ilişkiler içerisinde bulunan kesimler süreç içerisinde belli derecede örgütleriyle ortak bir anlayışta buluşur. Bu da araştırmacılar tarafından çok da arzu edilen bir durum değildir. Ancak ankete katılanların büyük oranda herhangi bir örgütsel ilişki içerisinde bulunmaması bize büyük resim hakkında sağlıklı veriler elde etme imkanı veriyor.
Soru kırk yedi. Bu soruya toplam bin üç yüz altmış altı kişi yanıt verdi. Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu'nun Kuzey Ren-Vestfalya'da elde ettiği kamu tüzel kişiliğini, yani Almanya'da kiliselerle eşit yasal haklara sahip olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna, ankete katılanların yüzde kırk altısı büyük bir kazanım, yüzde yirmi üçü diğer eyaletler için örnek teşkil edecek düzeyde bir gelişme ve yüzde sekizi de çok normal bir durum olarak olumlu bulurken, katılımcıların yüzde on dokuzu bilgim yok, yüzde ikisi de ciddiye alınmaması gereken bir durum olarak yanıtlamıştır.
İlim bende, kelam bende, ilim bende, kelam bende, nice nice alem bende. Yazar levhi kalem bende, madem ki ben bir insanım. Yazar levhi kalem bende, madem ki ben bir insanım. Ey dost!